Merhabalar arkadaşlar, iyi günler. Bugün günlerden tarih olarak yirmi üç on iki iki bin yirmi üç. Görünüyor muyum bilmiyorum şu anda. Evet. Ee, önce süreci paylaşayım. Ee, Aşil tendonu ameliyatı oldum ee, elli gün önce. Ee, daha sonra ameliyattan sonra e, bacağım komple alçıya alındı. Daha sonra da e, <clears throat> dördüncü haftanın sonunda bacağımdaki komple alçı diz altına indi. İki hafta geçtikten sonra geri kalan alçı da alındı. Ron Walker adı verilen e, bir bot tarzı e, bir ürün kullanmaya başladım. Şu anki durumum <clears throat> değneklerle falan yardım alıyorum ama e, bugün biraz denedim kendimi. ellinci gündeyiz. Hafif hafif ayağımın üzerine basabiliyorum. E, ayağımın da bileğimin açısı da belli bir düzeye geldi. Arkada bir gerginlik oluyor. Hafif böyle ara ara kasılır gibi, yani böyle bir şeyler de oluyor ama ayağımızı şöyle serbest bıraktığımız zaman o kasılmalar çok çabuk şekilde geçiyor. Yani ben de en azından o şekilde oluyor. Ee, ben şöyle biraz şöyle geriye doğru çekileyim, bir görün. Sağ ayağımdan oldum bu aşil tendon ameliyatını. Görünüyor mu bilmiyorum şu anda. Şöyle değneklerimi kenara koyayım. <clears throat> Şu anda hafif hafif şey yapıyorum yani şöyle. Şu açıda falan yani ayağım şu anda. yüz on derece yüz derece arası bir şey yani şu anda. yüz on derece ayarlanmıştı ama artık ayağım biraz daha alıştı yani. Bir hafta içerisinde. Bir haftadır falan kullanıyorum. Böyle böyle hafif hafif böyle basıyorum yani. Hani bileğimde bir basınç hissediyorum ön tarafında. Arka tarafta bir şey hissetmiyorum. Böyle böyle basa basa şey yapıyorum. Gidiyorum geliyorum. <clears throat> Tabii bunu fazla zorlamadan yapıyorum şu anda. Ne olur ne olmaz. Hani çok da acele de etmek istemiyorum. Yani bir daha başımın gelmesini istemiyorum böyle bir olayın. Yani şu anki durumum bu. Ee, bakalım hayırlısı. Ee, bu şekilde devam ediyor. Ee, bir şey yapalım. Şu diğer kamerayı alayım hemen iki dakika. Yerime doğru geçeceğim. Biraz <clears throat> zaman alacak. Evet. Oradan devam edeyim konuşmaya, görüşmeye. Evet. Şöyle oturuyorum.
Ara ara dışarıya da çıkıyorum tabii. Geziyorum. Yani bu şekilde <clears throat> devam ediyor süreç. Şöyle ameliyat yaramın olduğu yeri göstereyim. Ben ufak bir sorun yaşadım. Ee, alçı tamamen çıktıktan sonraki gün özellikle. Çünkü dikişler alındıktan sonra anladığım kadarıyla orada bir kabuklanmış küçük bir alan vardı. Bu e, şey biraz iltihaplanma oldu. Yani hani bota geçince oradaki yere hafif hafif çatlama yapınca enfekte oldu hemen bir gün içerisinde. E, gerçi çok az bir şey, bir akıntı gibi bir şey oldu. Yani böyle bir damla civarı. O da <clears throat> hemen sağlık ocağındaki doktorumuzu aradım. Tanıdıktı zaten. E, o da hemen bir antibiyotik başlattı. Bir de e, şu kremi kullanmaya başladım. Göstereyim. Bunu hani reklamını yapmış değilim. Terramycin diye bir krem. Bunu reklam amaçlı demiyorum da hani bunu kullan dedi. Sabah akşam yani on iki saat arayla bunu kullanmaya başladım. Şöyle e, yaramın olduğu kısmı göstereyim. Görünürse. Şöyle. Şu anda o kabuklu alan dediğim yer kabuk bağladı. Şu şekilde. Yani orası tabii dıştaki e, yara e, da e, şey tabii ki asıl olay içinde. Aşil tendonun olduğu yer tabii ama dıştaki yaranın da e, korunup muhafaza edilip şey yapılması önemli. Hmm. Dikkat edilmesi gerekli. Yani bendeki olay biraz daha farklı oldu. Her anda dikkat etmek gerekiyor. Yani o dıştaki yara önemli. Çünkü o içeriği etkiler bence. Ama süreç iyi gidiyor. Daha iyiyim. Kendimi daha iyi hissediyorum. Yani <clears throat> o yüzden dolayı da tabii bunda önemli olan şey bu süreci idare etmek. Bir kabullenme süreci oluyor bunu tabii ilk başta başınıza gelince. Daha sonra e, yani hani iniş çıkışlar yaşanıyor. E, ben de e, kendimi işe verdim. Hani dedim hani fiziğimi kullanmadan işimi nasıl idare edebilirim şeklinde e, mental olarak kendimi geliştirdim diyebilirim. Daha güçlüyüm. Yani bu durumu fırsata çevirdim aslında. Hani e, fiziğimi kullanmadan beynimi kullanarak, e, iletişim zekamızı kullanarak işlerimizi nasıl halledebiliriz? Tabii benim de biraz işlerimin kendime ait işim olduğu için bir e, lokasyon, bir oto kiralama firmam var. yirmi yıldır bunu işletiyorum. Antalya Havalimanı bölgesinde.
Ee, yani ofis, yan ofislerdeki arkadaşlarımdan yardım istedim. Ee, hani oradaki araç hareketlerimi onları takip etti. Tabii ben buradan yönlendirmelerimle. E, müşterilerim genelde zaten telefonla arayıp daha önceden rezervasyonunu yaptıran müşteriler olduğu için hani onları da rez- rezervasyonlara göre araç hareketlerini ayarladım. E, şehir içi e, adres teslim ve teslim almaları da böyle part time bana yardımcı olan e, <clears throat> kişilerden destek destek alaraktan e, yani özellikle Hamit abi ve karşı komşum <laughs> Erdem bu konuda e, bana çok yardımcı oldular. Yardımlarını esirgemediler. E, bu şekilde araç yani şey işlerimi yürüttüm. Hiçbir iş kaybım olmadı. Yani benim açımdan öyle oldu en azından. Ve de hani şey e, fiziki olarak bir yerde bulunmasam da e, bir şeylerin hani bu kadar geçici bir sürede olsa yürütülebileceğini kendi açımdan anladım. Hani ona daha çok yoğunlaştım. E, tabii ki e, ayakla ilgili de işte bu hafta bir haftadır e, şey yapıyoruz. <clears throat> E, hareketlerini falan yapıyorum bunun. Hareket zaten belli yani. Bileğimizin arkadaki aşil tendonu esnetme hareketlerini yapıyoruz. İşte şu şekilde oturduğum zaman hani şu açıda sağ bacaktan olduk zaten. Bu şekilde duruyor. Biraz daha esnetebilirim ama bunu e, yani esnetebileceğimi biliyorum. Ama daha fazla da zorlamıyorum. Aslında bunu şeyle ayarlamak istiyorum. Yani şimdi yüz on dereceydi deydi aşil tendonu botum. Şöyle şurada bot. Yani şu şekilde botumu da göstereyim. Tekrar. Bot şu an yüz on derece de yani herhalde yarın falan bunu bir yüz dereceye falan ayarlarım. Şu yüz on derecede yüz derece ayarlarım yarın bunu ben. Daha sonra da e, yani yüz dereceye göre ayağımı e, yani bence yüz dereceye falan geldi aslında şu anda da. Neyse bir haftada yüz derecede kalır, sonra doksana geçeriz derken e, bu şekilde e, işimize bakarız. E, yani buradan diğer beni izleyen bu ameliyat olmuş arkadaşlara da geçmiş olsun diyorum. Hani doktorunuz dediği şeyleri yapın. E, bendeki süreç böyle ilerliyor. Herkes de farklı ilerleyebilir bu. Yani daha hızlı ilerleyenler de var. Yani böyle ne bileyim sporcularınki rehabilitasyon süreci daha farklı, daha güçlendirici. Tabii ki yani onlarınki daha etkilidir bence. Onlar çünkü bence dikkat ettiği sürece tamamen herhalde benim anladığım kadarıyla altıncı ayın sonunda aktif spor hayatlarından yani yüzde doksan bence ulaşıyordur. Çünkü e, onları daha farklı bir süreç var. Daha ciddi bakılıyor onlara. Bizimkisi normal hayat olduğu için sonuçta bizde biraz daha zaman esnekliğimiz var. Ona göre bizdeki süreç biraz daha fazladır. Çünkü bizim vücudumuz sporcular gibi değildir yani tahminimce. Onlar daha hızlı bir şekilde aktif spor hayatlarına kavuşabilirler diye düşünüyorum. Yani söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Tekrar geçmiş olsun herkese. Yani bu süreci yaşayan arkadaşlara e, geçmiş olsun diliyorum. Yani sonuçta geçiyor. Yani ilk başlar biraz zor oluyor kabullenme süreci bunu. E, ama daha sonra e, kabulleniyorsunuz. İnsanın doğası gereği bence. Önünüze bakıyorsunuz. Hani süreci az çok tahmin ediyorsunuz. Aşama aşama şu anda ben de şu anda ilerliyorum. Aşama aşama. Biraz daha önümü görüyorum. Hani kafam biraz daha rahat o yönden. Bakalım hayırlısı. Ee, görüşmek üzere arkadaşlar. Böyle gelişmeleri e, olumlu şekilde olduğu sürece e, sizlerle paylaşacağım. E, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.